Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Saber oynuyoruz. Ee, devamlı başka suikastçıların videolarını çekiyorduk. İşte Link, Hayabusa, Y S S falan bıktınız biliyorum. O yüzden şöyle bir Saber patlatalım dedim. Rakibe gidebileceğini düşünüyorum. Sadece Kimi'de saf var. Onun dışında diğerlerini halledebiliriz. Takım Saber aldım diye birazcık tepki gösterdi ama saçma tepkiler bunlar. Yani Saber güçlü bir suikastçı. Doğru oynandığında gerçekten iş yapıyor. Yani Saber demek zaten eşittir bir kill demek kardeşim. Fokuslandığın adama zaten tek atıyorsun. Çitimi kapatacağım. Bunların hiç boş yapmalarına katlanamam. Oyunu taşıyacağım sadece. Saber'ın ne kadar güçlü olduğunu güzelce anlatacağım bu kardeşlerimize nazikçe. Haydi bakalım. Piklerimiz iyi. Ee, öncümüz var X P'de. Florin'imiz var destek olarak. Ee, İriteli de kullanırız zaten.
The universe is too dark. May we be the light.
At bakalım fiskeni. Aferin. Çok saçma hareketler bunlar. Yani benim bir pençemi almak için yüz yirmi saniye kendini düşürüyor.
Target acquired. Locked and loaded.
Yani o fiske yokken biz seni yakalarsak bir yerlerde sen öldün zaten. Değil mi? Öyle şeyler yapmayınız arkadaşlar.
One day, we will return to our homeland.
Hatta ben yedi deniz alayım.
Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Hay Allah'ım ya. Defol git şimdi artist.
We write our own future.
Alta da gidilebilir ama
Mission underway. Scanning the area.
çocukta saf var ya.
Enemy ahead. twelve o'clock.
Çok zor, oraya git, gidilmez. Yani de takımın destekleyeceğini düşünmüyorum.
To end it all.
Yani biliyordum zaten böyle olacağını da.
Fight atmasını beceremiyorlar. Darlamayı bilmiyorlar. Konum almayı bilmiyorlar. Hangi dakikada nerede olmaları gerektiğini bilmiyorlar. Karambole maç spamlayarak belli bir noktaya geliyorlar. Ondan sonra kendilerini oyuncu sanıyor bizim oyuncularımız. Maalesef.
Target acquired. Locked and loaded. One last strike.
Okey.
Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Adamın duosu var.
Enemy ahead.
Zaten beyin belli isimlerden belli.
twelve o'clock.
En az duo bunlar. Büyük ihtimalle trio'dur ama sadece tahminim duo. İhtimali en yüksek olan durum trio. Birbirlerini koruyarak oynayacaklar.
The universe is too dark.
Gözleyerek oynayacaklar.
May we be the light.
Devamlı yanında oynayacak yani. Şimdi benim buff'a da baskı kuracaklar buraya. Ama ben yılar mıyım böyle şeylerden? Yılmam kardeşim. Bu maç uzar çünkü biliyorum.
Write our own future.
Hadi at onu. Ne işe yararsın sen? Ne yaparsın mesela sen? He?
One day, we will return to our homeland.
Hiçbir şey.
To end it all.
Hiçbir şeye yaramazsınız siz. Bak izliyorsunuz, şu zihniyet bana oyun öğretmeye çalışıyor arkadaşlar. Aha şu yerde yatan bu geri zekalı zihniyet bana pik ekranında oyun öğretmeye çalışıyor. Yani <laughs> gülüyorum ya, ne diyeyim ki.
Ahead. twelve o'clock.
Bir rakibin oynadığı oyuna bak, attıkları baskıya bak.
The universe is too dark.
Ormanlara giriyorlar, tosbağaları alıyorlar, toplu oynuyorlar.
May we be the light.
Bizimkiler kelime oyununu seviyor, ne yapalım?
Target acquired. Locked and loaded.
Şu aşağıya gideyim bari de. Ee, bunu da bekleme süresi yapacağım. Devamlı ulti atmak istiyorum.
One last strike.
Gayet iyi.
We write our own future.
Okey.
Ondan sonra yorumlara geliyorlar, diyorlar ki yok kardeşim korkak oynuyorsun, yok şöylesin, yok. Beyler, ben normal oyuncularla eşleşmiyorum, bunu anlayın. Ben bu oyunu dokuz yıldır oynuyorum. Yani sizin bildiğinizden çok daha çok şey biliyorum.
We demand to wield.
Bir şekilde geri oynuyorsam veya bu şekilde farm atarak oynuyorsam vardır bir şey. Ben mal değilim. Gidip bir ultiyle adam düşürebileceğimi ben de biliyorum. Ama beş kişilik oyunda tek kişi oynuyorsanız öyle her aklınıza eseni yapamıyorsunuz.
The area. The universe is too dark. May we be the light. Enemy ahead. twelve o'clock.
Sıfatlara baksana şunların. Hiçbir işe yaramıyorlar. Sadece ölüyorlar. Şuna bak.
Target locked and loaded.
Ama taşırım ben bu maçı. Bye bye. Okey. Aferin lan, sonunda bir tane ulti kullandın ha. Bravo. Mavim duruyor. Maviye gideyim alayım. Yavaş yavaş böyle farmlayacağız. Full A D'ye gidiyor zaten Bane. Birazdan ben onu mıncırırım. İçinden geçerim.
One day, we will return to our homeland.
Çalıda kaja vardır.
Mission underway. Scanning the area.
Ne oldu lan, oyun takıldı. Alo. Heh. Lan bu oyuna ne oluyor? Alo.
We write our own future.
Ya zaten çektiğim çile yetmiyormuş gibi bir de oyuna M S giriyor. Vallahi fıttırasım geliyor ya.
One day, we will return to our homeland.
Initiate retreat.
Mission underway. Scanning the area.
Hey Allah'ım ya. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Allah kahretsin böyle oyunu ya.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Has been slain. Initiate retreat.
Neye takılıyor? Niye takılıyor? Anlayamıyorum ki.
One last breath.
Hadi ölsün be. Onu kes lan.
Restore
Yok.
Under attack.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Kendi kendine gidiyor joystick anasını satayım. Ya sağa gidiyor ya sola gidiyor ya.
Our turret has been destroyed.
Ya ben millete de bakıyorum. Kimse benim yaşadığım şeyleri yaşamıyor şu zıkkımın oyununda. Bana mı garezi var anlamadım ki ya. Bu ne bahtsızlık, bu ne şanssızlık oğlum. Normal bir maçım yok ya. Her gün izliyorsunuz bak, normal bir maçım var mı? Yok. Yok abi.
Be the light.
Mıknatıs gibi çekiyorum ya.
We write our own
Yani dört büyük dinin temsilcilerini getireceğim, bulacağım. Hacı, hoca, papaz bilmem ne. Kendimi aynı anda okutturacağım en sonunda ya. Ne kadar gıcık bir şey.
enemy ahead. twelve o'clock.
Turret is under attack. Initiate retreat.
Target acquired. Locked and loaded.
Alır ki kuleyi. Gelir birileri hemen desteğe.
Under attack.
Mission underway. Scanning the area.
Kule bile benim tersime çalışıyor. Ben adamı tutuyorum. Kule adamı kurtarıyor. Kafayı yersin yani. Güzelsin. Oy.
Our inhibitor turret is under attack.
Enemy ahead. twelve o'clock.
Toparlarız bu arada maçı.
We write our own future. Target acquired. Locked and loaded.
The enemy has slain Lord. Initiate retreat.
One day, we will return to our homeland.
Your team destroyed a turret.
Keser miyim la ben bunu?
The universe is too dark. May one last strike.
Tek attım ama bir canı kaldı.
Ally has been slain.
Yani oradan devam etseydim belki ilhamla saldırırdı diye devam etmedim.
Initiate retreat. Ult is not ready. Our inhibitor turret is under attack.
Kaja'da ulti var mı bilmiyoruz ki. Tutsam keserim ama.
Our turret has been destroyed. Our base is under attack.
Çok güzel.
Shut down.
System restore complete.
Double kill.
Güzel güzel güzel. Arkada bir bu kalmış, o da ölecek.
Our base is under attack.
Aman diyeyim, yakalanma kardeş. Gayet iyi, gayet iyi.
Great play. Request backup.
Şimdi umutsuzluk da bitti. Bir zırh delme çeksek güzel olur.
Team destroyed a turret. Your team destroyed.
Yani arkadaşlar bu bir takım oyunu. Bakın adı üstünde takım oyunu. beş versus beş oynuyorsunuz. Yani böyle bir maçta kendimden örnek vereyim.
Initiate turret.
beş versus beş oyununda benim ormanlarıma üç kişi giriyorsa, benim tosbağalarımı almamı engelleniyorsa gibi gibi şeyler oluyorsa ve ben tek kalıyorsam her yerde, benim için maç on kat zor demektir.
Target acquired. Locked and loaded. Even the sharpest sword needs a man to wield it.
Takım arkadaşlarında sıkıntı var demektir. Değil mi? Yani bu tarz bir durumda da kalkıp kılıcı yandan saplayamam adamlara. Yani benden fantezili şeyler bekleyemez kimse. Ha, takımda böyle ya trio girmişimdir ya bildiğim adamlar vardır.
Mission underway. Scanning the area.
Onlarla oyun yaparsın. Hem sola giriyorsun hem takım seni satıyor bırakıyor. Hem de çok iyi bir performans bekleniyor. Öyle bir dünya varsa beni yollayın o dünyaya.
Tower has been destroyed.
May we be the light.
Enemy ahead.
Açılacağım, pusu atacağım, birini tekleyeceğim. Kaja var mesela. Adam
One last strike.
bak solo kill bitti. Bunu yapabileceğini biliyorsun ama yapamıyorsun.
We will return to our homeland.
Yediğin fokustan. Bu daha da kanser edici bir şey. Onu alma işte kardeşim. Tanko ya.
You have slain an enemy. Double kill. Monster kill. An enemy has been slain.
Biter midden bu arada. Çıkan ani hasarı gördünüz değil mi? Patır kütür. Düz kestim adamı yani.
We write our own future.
Güzel. Toparlarız demiştim. Yani konuşacağına oynayacaksın bu oyunda. Ben hep söylüyorum. Konuşma, oyna. Oyununa bak. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Makinemi çektim bu sefer. Ee, farklı bir hero ile uğraşmak istemedim. Ee, bir maç böyle meta dışından kahramanla oynadım. Değişik bir takıma düştüm. Ve başımıza neler geldi gördünüz. Yine de kazandık ama güzeldi o kısmı. Ee, sonraki maçtayız şu anda. Y S S'yi çektim. Oyundaki en sevdiğim kahramandır kendisi. Ee, iyi oynadığımı da düşünüyorum.
Reaches the
Bununla bakalım bir de oynayacağız, göreceğiz aradaki performans farkını. Şöyle bir ayarlarımızı yapalım. Avcıyla da güzel oluyor, kinciyle de, ama avcının anlık verdiği hareket hızı falan seviyorum. Bu arada Y S S revamp'tan sonra yeniden hoşuma gitmeye başladı. İlk revamp yediğimde bir beğenememiştim. Bir şeyler olmuştu.
My reputation is built on and loyalty.
Sonra oynadıkça alıştım ya. Daha bir hoşuma gitmeye başladı. Çünkü çok hızlı olmuş. Epey bir hızlı oynuyorsunuz artık Y S S'yi. Güzel. Fiskelerini aldık.
Stay humble.
Buff'tan devam ki.
Our victory will be decisive. I go wherever the wind takes me. True warriors never from a fight.
Çok güzel. Hemen şöyle şuraları da dönelim. A D C'miz çok açılmış. Umarım düşmez. Burada yeşil yok.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Mid'de bir Kagura'ya pusu atılabilir. Tamam, onun da fiskesi gitti. Yakınlarda Yin var bu arada.
Good army should like water.
Tamam, A D C'ye gitmiş o da. Çok güzel oynadı A D C ama yine de gelin bakalım ya. Şu çocuğu destekleyelim.
Okay. Launch attack.
Gayet iyiydi.
If you can predict the enemy's moves, you won't.
Okey. Yine kaçtı elimizden ya. Kagura bir şekilde dolanıyor dolanıyor kaçıyor elimizden.
Duty, honor, and homeland.
Esmer midi darlamış. Yeni ulti attı Pharsa'ya.
A good army should be flexible, like the
Aşağıda bizimki eziliyor.
Stay loyal.
Güzel. Hemen bir Tosba'yı da kıvıralım. Ayakkabıyı şundan yapacağız.
Only by facing can one know his true self.
Karşıda üç tane A P var çünkü. Bizim hemen aşağıya dönerek şeye gitmemiz lazım. Nişancıya.
A true warrior never backs down from a fight. Duty, honor, and homeland.
Ona da oyna.
Ult is not ready.
Okey. Kagura şöyle şuralardan dolanacak. Mid'e gidecek.
Our victory will be decisive.
Nişancımız bir fazla mı açılıyor yoksa haritaya mı bakmıyor anlamadım yani.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Hani ganksiz de bırakmadık adamı. Geldim iki kere X A'yı da düşürdüm ama.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Çok güzel. O da Clint'te kalmış oldu. Gayet iyi oldu.
I go wherever the wind takes me.
Gördün mü? Burada bir yerde şey. Yin.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Tamam. Smite'ını attı. Biz de Tospa'yı alırız yine.
Initiate retreat. Request backup.
A true warrior never backs down from a fight.
Oğlum Smite'in yok. Ne yapacaksın?
Godlike. Double kill.
I go wherever the wind takes me.
You destroyed a turret. An enemy has been slain.
Güzel. Umutsuzluğu çakalım.
Ult is not ready.
A good army should be flexible, like
Your team
<clears throat> Soldan bir yerden Yin gelirse hemen haklarız onu da. Tamam gelmiyor. O zaman kuleye devam.
if you can predict the enemy's moves,
launch attack. You destroyed a turret.
Paşa'yı yutmuş gene Yin.
Ally has been
O zaman olayı bir de biz devralalım orada şu an.
legendary.
stay loyal, stay humble.
Enemy missing. Request backup.
Victory will be decisive.
Killing spree.
Beyler kuleyi de kıtlayalım hemen.
Understood.
Duty, honor, and homeland.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Request backup.
Only by facing the enemy can one know his true self.
Shut down. Launch attack. Turret has been destroyed.
A true warrior never backs down from a fight.
An enemy has been slain. Legendary.
Duty, honor, and homeland. Our victory will be decisive.
An ally has slain the turtle.
Kagura bir yere pusmuş olabilir mi ya?
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
La! Oğlum ben buraya aldın sandım onu ya.
Destroyed a turret. Request.
Vallahi oraya götürdü sandım. O, o öyle gözüktü yani.
Your team destroyed a turret.
Stay loyal.
Belki başka zaman güzelim.
Legendary. Well played.
Only by facing the enemy can one know his true self. A good army should be flexible, like water.
Legendary. An enemy has been slain. Double kill.
<laughs> Çıtayı birazcık yükselttik ama olsun. <laughs> Haydi bakalım açın bir de. Üstü de açarlar aslında.
Request backup.
<laughs> Kurtarmaz be kardeşim cilve milve. Tanrı'nın yalnız adamıyım ben. Yalnız kurdum. Güzelsiniz. Helal ki. Haydi bakalım.
I go wherever the wind takes me.
Şimdi, şimdi yavaşça bir edinimi medimi falan döneyim. Bizim nişancı galiba öldü.
Initiate retreat.
Victory will be decisive!
Mavimi de alayım şuradan.
A good army should be flexible, like water.
Bir şey eksik diyordum. Buldum. Bitmeyen savaş almamış.
I go wherever the wind takes me. A true warrior never backs down from a fight.
An ally has slain Lord. Killing spree.
My reputation is built on my bravery and loyalty.
Şunu bana bir getirin bakayım.
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
Burada mısın?
Only by facing the enemy can one know his true self.
Request backup.
Stay loyal. Stay humble.
X'e ulti açacak uygun bir konumdan.
Duty, honor, and hope.
Kim aldı lan o?
Mega kill! Team destroyed a turret. Shut down. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Güzel.
Victory!
on beş bir on oynamışız ha. Sağlam. Yani bu kadar dakikada bu kadar kill gayet. yüzde otuz dokuzda maç. Pardon hasar. Herkesin eline koluna sağlık. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.